Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün EscapeSimulator üçüncü bölümde Sherlock Holmes'le birlikteyiz. Velma'ya biraz izin verdik ve Sherlock Holmes'le devam ediyoruz. Hemen oyunumuzun ee, bu iki bölümü yaptık. Şimdi üçüncü bölümdeyiz. Bakalım bizi hangi bulmacalar bekliyor, neler bekliyor. Bu sefer hızlı yapacağım. Her şeyi hızlı yapacağım. Evet, şimdi bu tarafta başlık. Burada bir sandık var. Aa, bu sandığı hareket ettirebiliyorum. Bir dakika, bir dakika. Sandığı hareket ettirebiliyorum. Burada bir bir şey kıracağız herhalde. Mesela. O, bunu kırdım. Bu ne? Hızlı bir şekilde e, çevreyi araştırmamız gerekiyor. Burada bir şey bulduk. He. Burada bir, bir şey varmış. Benim anladığım şu. Bu burada bir şeyler var. Yani e, geyik bilmem ne. Bunun kasenin içine mi atacağız? Ne yapacağız? Bir şey yapacağız. İçine bırakacağız. Evet. Şimdi bakıyorum. Bir dakika. Kırmızı aşağıda. Bir şey gördüm. Bir şeyi buldum. Hızlı yapmak istiyorum. Bakalım. Oho, açıldı. Aha. Aa, bulduk. Kase bu. Kase bu. Bu ne? Dur bir dakika. Bu burada. Hemen ipucu alalım. Sandık. Daha demin hareket ettirdiğimiz sandık bu. Evet. Hmm. İki parça, iki parça. Ne isim geliyor olabilir? Ne yapacağız? Bunun arkasında da bir şeyler varmış. Şu buradan çıktı. Bu ne isim geliyor ya? Aa, bir dakika, bir şey buldum. Anahtar. What? Açıldı mı ki? Hayır. Bir dakika, bir dakika. Bunu açıyor. Tamam. Tamam, anladık. Kupa. Kupa. Ha? Tamam. Bulduk. Tamam, çözdüm. Olayı çözdüm. Buradaki işte daha demin kağıtta bulduğumuz şeyleri yapacağız derken bir şey aklıma geldi. Mesela şunları kırsam. Şunların hepsini kırsam. İçinden bir şey çıkıyor mu?
Çok sarıyor ya. <laughs> Kırmızı çok sarıyor. Ama süremiz gidiyor. Bir dakika, bir dakika. Bir şey gördüm. Oha. Bu buranın. Nasıl görmedik lan biz onu? Daha var mı bakalım? Belki vardır aralarında. Ya bir anda kırdık ama dikkatli olmamız gerekiyor. Hızlı hızlı olurken de biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Böyle çevreyi dağıttık bayağı ama. Şurada bir şey gördüm. Bu ne? Ah. Ha, kutunun içinde o hani şeylerden varmış. Şu, şu burası çöp. Burada şunu alalım. Lazım olur. Şimdi bunun ne olduğunu bilmiyorum derken evet evet evet. Bu ne? Burada da bir bulmaca var. Şimdi bu ne? Ha, tamam tamam. Şu anda anladım. Ama nasıl anladım derken neydi? Kuşla çadır gibi bir şey. Burada yok. Çadır. Kuş. Doğru mu? Karga. Karga. Karga burada, tam burası. Birinciyi yaptık. Birinciyi yaptık. Bir dakika. Kargayla kuş. Ayakla tamam. Baykuşu bulduk. Ayağı burada. Hızlı yapıyorum. Geçenki bölümde herhalde ee, şey olmuş. Yapamamışız. Kase ile aslan. Kase nerede? Kase ile aslan. Ne oldu? Ha! Anahtar bulduk. Anahtarı bulduk. Şimdi açıyorum. Kuşu bulduk. Tamam. De, ama bu ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Bir yere mi yerleşecek ki? Şimdi e, bir dakika. Şurada bir şey var. Bir dakika. Bir dakika. Dur. Hemen ipucuya bakalım. Bir dakika. O buradaki şeyler. beş tane diyor. Bir dakika alayım hemen. Şunlardan.
dört oldu. Hepsini alayım bir dakika. O, bu bir şeyi temsil ediyor muhtemelen. beş, iki, üç. Bir şey burası mı ki? beş, üç bu. beş bu. Yok beş. Nasıl? Sıralama nasıl olacak ki? O zaman bu ama sıralama nasıl olur ki? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ka- kare, daire, üçgen. Tamam, anladım. Bak bu çok güzelmiş. Ben bu bulmacayı çok hoşuma gitti. üç, iki, beş. Oha! Olacağını sanmıyordum. Ben şunu sanıyordum ama bu çıktı gerçekten. Dur, her bölümde şunlar var. Bunları sallayacağım. İçinden illa bir şey çıkar diye düşünüyorum. Şurada bir şeyler var. Dur, şunları da sallayalım. Bir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Kaç dakika? yedi, yedi elli. Tamam. Son bakalım bir ipucu daha alalım. Bunlar. Bir dakika. Kırmızılar içinde yuvarlak. Bir dakika, düşündüğüm şey mi? Bu yuvarlaklar bir sayıyı mı temsil ediyor ki? Şimdi nasıl bulacağız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz. Bu hangi, hangisi ki? Bu en büyüğü mü ki? Dur bakalım ya. Sıralayalım. En büyüğü bu. O zaman en büyüğü bu. En büyüğü bu. Şimdi en büyüğüne bak. Aa, bir şey buldum. <laughs> üç. En büyüğü üç. En büyüğü zaten üç demiş. Bu kaçtı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizdi. sekiz bu. sekiz. Şu sekiz oluyor, evet. Şimdi küçüğüne geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi bu da yedi. Zaten sekiz, yedi. Tamam. Bitti. Daha var mıydı? Başka var mı? Bu ne? Bir dakika. Bir dakika.
Oha! Bak Sherlock Holmes'un etkisi bu işte abi. Sherlock Holmes adam böyle şey yapıyor, böyle hissederek yapıyor ya. Bence hissederek yapıyor. Yani bizi de etkiliyor. Bir dakika. Bir şey e, çevrede şuraya bakmadık, şunlara bakmadık. Ama oyunu ben bu kadar çabuk bitirebileceğimi sanmıyorum. Diğer bölüm daha zordu ya. Bunda bir şeyler yok. Belki kaşıkla falan açılacak. Kaşık nerede? Burada bir yerde kaşık vardı. Ha, kaşık burada. Bizde. Bakalım. Bir dakika. Kaşıkla açılmıyor. Belki bununla açılır. Hmm. Şurada bir şey var. Bu ne? Abi bu oynuyor. Oha. Hah. Ya bu istiri şey isterek mi oluyor? Ne oluyor? <laughs> Tam bilmiyorum ya. İsmini de söyleyemiyorum. Bunlar falan. Tamam. Bu bölümü bitirdik. Arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölümde şöyle gireyim. Görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki bölümde tekrar e, SherlockHolmes'te devam edeceğim. Velma ile biraz zorlandık. O, o zordu ama görmek gerekiyordu onda. Bu, bu kolaydı. Bu bayağı bir kolaydı. Her şeyi ortada vermiş zaten. Bir de biraz tecrübeliydik. Sherlock Holmes'un de etkisiyle gayet iyi bir şekilde hallettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.